Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi benim için gerçekten çok önemli bir video oldu. Fortnite'daki 760. winimi aldım bu videoda. Çok güzel bir squad gameplay videosu oldu. Açıkçası da atmak istedim. 760 win aldım. Fortnite'e 4. sezonda başlamıştım ve 760. winimi de almış oldum. Gerçekten benim için güzel bir video oldu arkadaşlar. İnşallah sizler de izlerken keyif alırsınız. Onun haricinde arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Ayrıyeten de içerik mağazasından bir şeyler satın alırken arkadaşlar şöyle içerik üreticilerini destekle kısmına Cande97 yazıp kabul ete basıp ondan sonra da maddi manevi beni çok güzel şekilde destekleyebilirsiniz. Her videoda söylüyorum, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Daha fazla uzatmayalım. İsterseniz videoya geçelim. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Gitsene oğlum. Değil mi?
Oğlum famastan başka bir şey çıkmadı. 4 tane famasım var.
Arus.
Yani bu kadar kötü loot çıkamaz ya. Of.
Çıkar kanka çıkar. Çocuklar her şey.
Kanka bunu dedim, Scar çıktı lan.
Taşak geçer gibi.
Melih gitsene oğlum.
En kötü. Ya.
Beyler 25'lik attım size.
Orada daha kimse var mı?
Abi burada adam var gibi sanki ama.
Buraya bakıp geleceğim ya.
O büro tarafında galiba bak adam.
Melih niye iyi mi?
Bir tanesi düştü.
Kanka 200 ping ne ya? Oğlum nereye bağlanıyor bunun?
Çok benim de çok.
Nereden vuruyorlar onu lan?
Ben
Beyler şemsiye isteyen var mı?
Aa kanka benim alır.
alırım. Yani kanka al kanka yok sen al.
Alır.
Ya benim demin attığım roketler niye hiç tutmadı ya?
Al al ben uzağım.
Abi ben de anlamadım onu. Ben vurdu zannettim. Adam son anda kapattı galiba.
Görüntü ya kaç tane attım?
Kapattı kapattı.
Buraya biri gelmiş.
Sezer abi o. Balık attım beyler orada. Attım alın basın. Can. Sezer abi. Kim basmayı seviyorsa.
Kanka ben 50'lik basıyorum. Sezer abi bassın mı?
Nasıl?
Var mı güzel bir taktikseliniz ya?
Sezer abi basma.
Buldunuz mu hiç?
Vallahi yeşil ya.
Kanka mavi klasik getirirsen mavi taktiksel veririm.
Mavi taktiksel buldum kanka.
Var kanka gel.
<laughs> Mavi taktiksel bu.
Vallahi
Beyler, balık alabilecek var mı? 4 tane.
balık alır mı kanka? Yerim var benim.
Benim de lagım var ya.
Şu adamlara şu helikopteri de alalım ya. Dur helikopterle geleyim hatta.
Aha burada balık var. 3 tane fazla minim var.
SMG attım mavi.
Mavi taktiksel isteyen bana gelsin.
Oo, sen ne diyorsun ya? Bunlar taramış mı lan burayı? Taramış.
Abi burada da 2 tane balık var.
Alır mısın?
Balıktan Gold Scar çıktı ya.
Oh, oh kanka kaç tane tuttun lan Memo?
Beyler bu var.
Abi taktiksel çıktı.
2, 14 tane falan var.
Of of.
4, 8, 10, 12 tane var.
Helal kanka bayağı tut.
Dur daha yeni başladık.
3 tane medikit bıraktım ya.
Abi bırakın ya medkit falan.
Kanka bak burada da şey var. Zıpkın var istersen.
Tamam kanka atarım.
Seviyorsun bunları. Uçağı alalım gidelim ya.
Abi burada
Beyler burada şey var.
Abi müthiş ya.
O alırım.
Mavi taktiksel çıktı balıklardan. Gold Scar çıktı.
Süper abi. Hadi gidelim.
İki tane mavi balığım var kanka. Dört tane yeşil balığım var.
Efsane balığımız var abi.
Kanka sona bıraksak kendimizi aslında alırız. Bu oyunu da. Alan geliyor bu arada.
Gel gel kanka gelin.
Gelsin kanka gelsin valla. Mavi şey nerede ya? Klasik nerede o?
Kanka mavi klasik burada.
Mavi taktiksel abi sen var mı?
Yok kanka ben buldum mor taktik.
Bende var.
Hadi gel come to come to.
Pingim var ya.
Yok yok yiyemez. Hadi let's go. Scar'ı da buldum.
Kim sıkıyor?
Ha yok.
Kim sıkıyor? Kim sıkıyor? Kim?
Dur şu an adam var. Aşağıda adam var.
Hı.
İndim.
Nerede ya?
Tam aşağımızda.
Pingim var, pingim var.
36 yedi.
Pingim var.
Bayağı vurdum.
Pingim var.
Bir tanesi inecek gibi kanka.
Nerede bu ya?
Abi burada hiç canı yok, hiç canı yok. Hiç canı yok Can.
Kanka buradan. Sen yardıma git kanka. Burası benim.
Ölecek o.
Kanka ben yardıma gideyim de.
Açmasını bekledim, açmadı abi 2 saat.
Pingim bayağı. Lan oğlum.
Nerede? Hepsi öldü mü?
Öldü öldü.
Abi balıkları bas, balıkları bas.
Lan balık tutarız ya.
Yok mu?
Yakın zaten ya.
Yakın kanka o yüzden dedim hani balıkları falan tutarız.
Kanka 50'lik var burada. Sezer abi gel, 50'lik var.
Abi ben alana doğru gidiyorum.
Kanka bana yapı lazım ya.
Kanka yapı bende de çok fazla yok.
Atarım kanka. Atarım yap.
Kasarsın kanka şimdi şuradan ya.
Ya bu ping ne ya? Oğlum 500 pingim var.
Fazla kanka.
Burada balıklar var.
Alırım abi. Adam geliyor abi adam. Ha.
Nerede?
Nasılmış bu?
Musti sen niye balık basmadın kanka?
Tamam ben. Basıyorum kanka, burada bir sürü balık.
Bas kanka bas bas. Yoksa verelim.
Böyle var. Tam burada balık vardı. Nereye gitti balık?
Ben mi aldım? Vereyim mi kanka?
Bir dakika kanka, olta var mı? Olta var mı? Şuradan balığı tutsana.
Bende yok. Önder abiye soracağım.
Bende de yok kanka olta.
Nerede?
Alan geliyor beyler. 10 saniye kaldı.
Orada.
Tamam gelsin kanka, no problemo.
Uçak alan içinde mi kaldı kanka ya?
<laughs> Nerede balıklar ya?
Lan ne
Burada abi yanımda.
yok?
Neyse bindim.
Abi.
Neyse. Aha geliyor.
Memo gel. Tamam kullan Memo.
Gel.
Kanka ping var ya.
Gel ben kullanayım.
<laughs>
Kanka şaka yapıyorum ha. Kızma kızma.
Can ne diyor bu ya?
Ne bileyim abi ya. Konuşuyor işte.
Kanka. Oğlum ben o dün attığım şey rüyama girdi can.
Ah.
<laughs> Yemin et.
Ne attın lan sabah? Bilek şey mi attın?
Kanka.
Bilek. Bilek selamı.
Yok kanka.
<laughs>
Direkt şey.
<laughs>
Stüdyo ortamında şey çekeme.
Sağdan gir sağdan.
Bir tane var daha şimdi.
Kanka öyle şeyler atma ya. Kötü.
Seviyor kanka öyle şeyleri.
Helikopter helikopter helikopter. Önümüzde.
Gelin sıkalım şuna.
Oha yiyordum sniper inmesem. İndi kırıldı mı?
Yok kanka en üste gittiler galiba. Buga girdi.
Tavşan herifler. Artist kim artist?
Adam nerede ya?
Aa kanka durdu bir dakika. Helikopter var burada. Evet.
Nerede kanka helikopter?
Helikopter. Helikopter kanka.
Oha rokete bak lan, rokete bak kanka. Adam havadan roket atmış galiba.
Oha ne oluyor lan, kim sıkıyor?
Kanka sniper var burada.
Nerede? Alırım.
Alın kanka.
Bro. Bro. Ve adam var burada.
Adam geldi lan. Burada burada burada.
Geldim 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 geldim. Geldim geldim.
33 yedi.
Abi drum gun'ı alayım mı? Teşekkür ederim.
Abi her şey abi.
Bir canı var, bir canı var.
Kanka benim yanımda var.
Düştü. Geldik geldik kanka. Dur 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 dur. Öldürdün mü?
Ha, aldım birini.
Avuk alacağım ya.
Abi adam var da. Yanımda.
Var var abi, bir tane lamalı var, onu aldım mı ki?
Helal.
Adamı.
Aldım aldım.
Şey kaldı mı abi ya?
Abi Can gel kanka, roket bırakıyorum buraya. Roket bıraktım.
Kanka benim roketi atarım yok ki.
Roket almak isteyen alabilir beyler.
8 mermim var, verebilirim.
Oo şu avu alayım. Dur dur şu avu.
Abi 3 balığım, 3 büyüğüm, 6 miniğim var.
Şurada. Yok ya abi dur.
Roket var ya. Alsam mı?
Yok abi al, 8 mermim var.
Adam mı? Bir dakika bir dakika. Adam var galiba ya.
Kanka aşağıdalar aşağıdalar.
Abi alan geldi alan.
Beyler gelin. Gelin beyler gelin. Gelin. Gel kanka gel gel gel.
Ahirete yolladı beni.
Bas.
Git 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 git. 8'den fazla mı? 10 tane mermim var. Roket mermisi aldım.
Roketi alamadım.
Bak şurada adam var uçuyor. Bak şurada uçuyor adam.
Şurada da var bak.
Oradakileri alalım. Onlar çarpışıyor çünkü.
Bir tanesi düştü.
Abi adam var üstünde. Mustafa'yı kaldıran var mı?
Kaldırıyorum kaldırıyorum abi.
Kalabalık oldu.
Aa başkası da gel. İki kişiler abi ya.
Tamam, tamam, sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Bitti her şeyin bitti.
Başkası.
Bu adamı indirdim, kaldırmasın ha.
Kanka ben de indirdim birini, kaldırıyor.
Bir dakika kaç kişi girdi?
Kaldırabilir.
Bir yedi.
Oğlum ne oldu lan, öldü adam direkt.
GG. GG.
<laughs>